القول قول الصواب.
Basit bir kelime değil. La ilahe illallah demekle bunu dememek neye mal oluyor? Bu kelimenin varlığı insanı Müslüman yapıyor. Ve bu kelimenin yokluğu insanı kafir yapıyor. Bu kelimenin varlığı insanı cennet sahibi yapıyor. Ve bu kelimenin yokluğu insanı ebedi cehenneme sürüklüyor. Basit bir kelime değil. Bir söz ne çıkacak? Bir cümlelik yarım nefeste söylediğiniz bir telaffuz ama cennet bedeli ya da cehennem nedeni. Ve bu kelimeyi söylemek insanı tertemiz yapıyor, tahir yapıyor, pırıl pırıl yapıyor. Ve bu kelimeden mahrum olmak insanı necis yapıyor, pis yapıyor, iğrenç yapıyor. Mahlukatın en adisi haline getiriyor kelimeden mahrum olmak. Ya da bu kelimenin varlığı Allah'ın rızasına uygun hale getiriyor tavırlarımızı, hayatımızı. Yokluğu ise, mahrumiyeti ise gazabına neden oluyor. Bu kelimeyi söyleyince haram olan ilişkiler helale dönüşüyor. Müslüman bir aile kurabiliyorsunuz. Eşinizin eşi oluyorsunuz. Bu kelime vardır diye. Ve bu kelime olmadığı zaman ilişkilerin tamamı harama dönüşüyor. Nikah birlikteliğiniz kalmıyor. Bu kelime var, varis oluyorsunuz. Bu kelime yok, mirastan mahrum oluyorsunuz. Küfür mirastan mahrumiyettir çünkü. Kelimenin varlığı sahip kılıyor ya da mahrum kılıyor. Bu kelimenin varlığı bir hayvanın kesilmesi sırasında hayvanın etinin yenmesini helal kılıyor. Bu kelimenin yokluğu istediğiniz kadar hijyenik, istediğiniz kadar pastörize yapın. Bu mümkün değil, o hayvan necistir. Kelimenin gizemi budur. La ilahe illallah dedi diye telaffuz mu? Ne telaffuzu? Cennet herkese geniş, herkes girebilir. Elbette o değil. Ama la ilahe illallah'ı telaffuz eden değil. Kelimenin gizemi sözünde değil ki. Telefona yükleyin. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar milyon kere bu cümleyi söyler. Ne anlar telefon bunu söylemekle? Eğer söylediğiniz bu kelime sadece nakarattan ibaretse bu kelimenin tayyip olma özelliği yok ki. Sadece telaffuz ettiniz. Şiirlere konu oldunuz. Ezgilere, marşlarınıza sadece slogan yaptınız. Başka bir anlamı yok ki. Oysa bu kelime öyle değildi. Bu kelime değişimi sağlayan bir kelimeydi. Hatırlıyor musunuz? Allah Resulü ile pazarlık yapmaya giden müşrik kompedanları, ileri gelenleri, aristokratları peygamberle pazarlık yaparken ne söylediler? Ya ne söylüyorsan söyle, biz söyleyelim, hazırız. Allah Resulü dinledi onları. Konuştular, konuştular. İşin özü buydu. Kadın teklif ettiler, para teklif ettiler, makam, mevki, şu bu. Allah Resulü onlara dedi ki, ben sizi bir tek kelimeye çağırıyorum. Koro halinde dediler ki giden heyet, biz bir değil binlerce kelime söyleme hazırız, söyle. Allah Resulü dedi ki ben sizi sadece La ilahe illallah demeye çağırıyorum.
Kafalarını elleri arasına aldılar, kulaktan tıkayıp kaçtılar. İlginç miydi? Ne kadar ilginç. Bu cümleyi söyle, problem bitecek. Bu cümleyi söyle, mesele bitecek. Niye söyletemedi Allah Resulü? Niye söylemedi? Çünkü buna çağrıda bulunan peygamber de bu cümlenin anlamını biliyordu. O müşrikler de bu cümlenin anlamını biliyorlardı. Bu ne biçim gizem ki evliliği ortadan kaldırıyor veya meşru kılıyor? Bu ne biçim cümle ki cenneti hak etmenize veya cehenneme neden oluyor? Bu ne biçim cümle böyle? Sadece telaffuza ibaret olabilir mi? Müşriklerin söylemek istemediği, aynı zamanda söylenmesine de tahammül edemediği lafız olabilir mi sadece? 10 defa söyle, ne söylersen söyle denebilirdi. Benim aklıma şu geliyor. Müslümanların bugün buna benzer telaffuzları niye kimseyi rahatsız etmiyor? Herkes razı mı? Herkes muvahhid Müslüman mı? Herkes tam Allah'ın dininin merkezinde mi gerçekten? Kusura bakmayın. Söyleyende de problem var, dinleyende de problem var. Okunan ezanlar ne anlam ifade ediyor birileri için? Sadece gürültü mü? Sadece fonetik mi, ses mi? Sadece bir makam mı? Sadece kafayı sallama nedeni mi? Yoksa bir çağrı mıdır? Niye Mekke'de ezan okunmasına müsaade edilmediydi ki acaba? Sadece bir telaffuzdan ibaret olabilir mi bu? Kaç tane tevhid? Kaç tane tesbih? Kaç tane salavat? Uzatabilirsiniz. Kaç tane hatim? Bunlar önemli değil ya. Nasıl tesbih ediyorsunuz? O önemli. Nasıl tevhid yapıyorsunuz? Bu önemli. Ve nasıl salavat yapıyorsunuz? Bu önemli. Allah Resulüne destek yok. Allah Resulü'nün önerdiği hayatın hiç görüntüsü yok. Çarşımız, pazarımız Müslümanca bir hayata benzemiyor. Ve sonra diyoruz peygambere salavat getiriyor. Hadi 1000 salavat benden. Benden de 100 salavat. İhale. Böyle şey olabilir mi ya? Ya niye bu müşrikler bir tane kelimenin söylenmesine tahammül etmediler? Müşriklerin öyle ileri gelenleri, modern dönemin çağdaş firavunları senin la ilahe illallah'ından niye bu kadar rahatsız olmuyorlar ki?
Kulun ahdi büyük sözü la ilahe illallah'tır. Allah'ın dininin özü La ilahe illallah, La ilahe illallah. Kevni kanun, şer'i kanun, Halık odur, hakkı onun, kabul ifadesi kulun. La ilahe illallah, La ilahe illallah. Tevhid dindir, tevhid nizam, hem imandır hem de İslam. İlk sözümüz ve son kelam La ilahe illallah, La ilahe illallah.